Selamünaleyküm sevgili arabam ve ben takipçileri. Dışarıda çekime başlayamadım çünkü inanılmaz bir rüzgar var. Mikrofon sizi çok rahatsız ederdi. Bugün araçta beklemenin maliyetini inceleyeceğiz hep birlikte. Rölantide arabamız çalışırken ne kadar yakıt yakar? bir dört Fire Egea, benzinli bir Egea özelinde bunu konuşacağız ama atmosferik eski tip bir motor biliyorsunuz. Uzun zamandır Egea'nın kullandığı fiyatın bir motor. üç aşağı beş yukarı birçok bir dört bir altı atmosferik araçla aynı verileri verecektir. Tabii ki yeni daha modern turbo beslemeli motorlar daha farklı sonuçlar verecektir ama benim bir tahminim var. Tahminimde yanılıp yanılmadığımı görmüş olacağım. Burada sizden de videonun henüz başındayken aşağıda tahmininizi yazmanızı istiyorum. Bir saat boyunca bu aracı rölantide bırakacağız. iki numaralı pompadan yakıt alacağız. Aynı pompada tekrar tık diyene kadar dolduracağız. Bakalım ne kadar yakıt yakmışız. bir litre mi? Yarım litre mi? Bir buçuk litre mi? Bunu görmüş olacağız. Şu an kış, hava yedi derece diyor araba ama bence daha soğuk. Hissedilen kesinlikle sıfıra yakın. Bu değerlerde bakalım yol bilgisayarıyla aynı veriyi veriyor mu, vermiyor mu bunu görmüş olacağız. Hadi gidelim. Şimdi yakıtımızı alalım ve aracımıza geri dönelim. Evet, süreyi başlatıyoruz ve bir saate kuralım. Heyecanlı bekleyiş başladı. Süremizin dolmasına yaklaşık sekiz dakika yirmi altı saniye yirmi saniye kaldı. Fakat şöyle bir sorun var. Biz anlık tüketimi tabii ki göstermiyor araç hareket etmeden. Ben sıfırladım. Belki dedim ki durduğu yerde bilgisayar ne kadar tükettiğini hesaplar ama onu da hesaplamadı. Şöyle halen daha sıfır gözüküyor. Muhtemelen burayı yola çıktığımda bir şöyle beş yüz metre falan gittiğimde yüksek ihtimalle oraya bir veri gelecektir. Onu da videonun sonunda paylaşacağım. Bakalım bilgisayar ne kadar gösteriyor. Çünkü aracı yavaş hızlarda giderken boşa her attığımda orada anlık tüketim altı litre, yedi litre, bazen dört litre, beş litre arabanın soğukluğuna göre, hızıma göre. Hızlandıkça tabii bu e, şey düşüyor, yüz kilometredeki tüketim farkı. Ama oranın da bize bir veri vereceğini düşünüyorum. Testimiz devam ediyor. Dondurucu bir soğuk var. Gerçekten çok da fazla rüzgar var. Bu arada süremiz de doldu. Yaklaşık bir saati bulduk. Kapatalım bu sesleri. Şimdi iki numaralı pompanın boşalmasını bekleyeceğim. Beklerken şöyle bir olay yaşandı. İstasyonda görevli arkadaşla konuştum. Ona sordum, dedim hassas mıdır bu? Çünkü böyle bir test yapacağım. O da dedi ki ya aslında hassas dedi.
O veriyi verir dedi. Yarım litre bile olsa dedi muhakkak şey yapacaktır. Ama çok ilgi çekici çünkü Maraş depreminde dedi aracın içerisinde ısınıyorduk. Gece sabaha kadar çalıştı araba dedi. Ve yakıt bir hayli azalıyordu dedi. Yani gözle görülür bir şekilde ibre aşağı iniyordu dedi. Ve ben bunu çok merak ettim. Ya dedim ne kadar tüketiyor acaba? Bu video tabii onun için de bu merakını giderici bir şey olacak. Birçoğumuz için de öyle. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Şimdi şuradaki araba çıksın. Ben geçeceğim. Ee, umarım bu, burada bu soğukta bu kadar beklediğime değecek bir veri elde etmiş oluruz. Saçma sapan bir şey çıkmaz yani. Evet, arkadaş çıkıyor ve biz gireceğiz şimdi oraya. Hadi kimse gelmeden lütfen. Ya olamaz. Yine kaptırdık. Başka biri gelmemesi için şöyle bir şey yapacağız. Ben oraya gideyim yavaş yavaş ve o arkadaşın arkasında bekleyeyim. Bence en güzeli bu. Evet abi, dolduruyoruz. Bakalım ne kadar alacak. Senin Maraş'taki merakını da gidermiş olacağız abi.
Aynen bakalım. Ama işte aynı, aynı mı yakıyor yakıtları, o da var.
E tabi. Oo.
yetmiş T L yakmış. Bir saat.
bir yirmi yedi.
bir yirmi yedi litre abi.
Evet. Evet, çekimi tamamladık sevgili arkadaşlar. bir saat on dakika gibi sürdüğünü söyleyebilirim. Araç bekledik falan filan. yetmiş Türk liralık yakıt aldık. Litre bazında da bir litre iki yüz yetmiş mililitre veya bir virgül yirmi yedi litre yakıt yakmış oldu araç bir saatte. Peki bunun karşılığı ne? Ne yapmış olduk? Sadece bir yakıt tüketimini hesaplamadık aslında. Modern araçların hepsinde biliyorsunuz stop start mekanizması. Start stop başlatan stop start herhalde çalışınca durup tekrar başlayan olandı. Araçlarımız ışıkta durduğunda kontağı kapatmasının nedeni sevgili arkadaşlar, toplam yaktığımız yakıt, tüketmiş olduğumuz bu bir litre iki yüz yetmiş mililitre yakıt ile toplam üç kilogramlık karbondioksit doğaya salmış olduk. Bu ne ifade ediyor? Yetişkin bir ağaç sevgili arkadaşlar günde altmış gram karbondioksit emebiliyormuş. Bu da demek oluyor ki bir ağacın, yetişkin bir ağacın elli günlük mesaisini buradaki bir saat beklemeyle kullanmış olduk. Dolayısıyla araçlarınızda eğer üç beş dakikadan fazla bekleyecekseniz muhakkak kontağı kapatmanızda fayda var. Bu hem çevre için hem de cebinizi korumak için önemli. Tabii ki videonun ana fikri bu değildi. Videonun ana fikri Araç beklerse ne kadar tüketirdi? İşte bir Maraş örneği verdi mesela istasyonda çalışan arkadaşımız. En önemli konulardan biri, eğer uzun yola çıkacaksanız, deponuz yarım deponun altındaysa, çeyrek depoysa ve gideceğiniz güzergah karlı, buzlu işte veya değişik doğa olaylarını da yaşayabileceğiniz bir yer ise muhakkak deponuzu doldurun. Çünkü yolda kaldığınızda eğer çeyrek depo yakıtınız varsa muhtemelen bir geceyi bile bitirmeden aracınızın yakıtı bitecek ve aracın içerisinde soğukta beklemeye başlayacaksınız. Çok önemli. Lütfen uzun yola çıkacaksanız deponuz her zaman dolu olsun. Buna dikkat edin bu mevsimlerde, karlı havalarda, soğuk havalarda diyerek videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.